Arkadaşlar sıcaklığı etkisini inceleyeceğiz. Sıcaklık artırılırsa bir kimyasal tepkimeyle ister endotermik olsun, ister egzotermik olsun, ister denge tepkimesi olsun, ister denge olmasın, hız artar. Sıcaklık artırıldığında hız sabiti yani K artar. Sıcaklık artırıldığında kinetik enerji artar. Sıcaklık artırıldığında E A'yı aşan tanecik artar. Ama eşik enerjisi değişmez. Çünkü birazdan eşik enerjisini etkileyen faktörlerde bahsedeceğiz. Neler değiştirdiğini. Hemen e, bu özelliği unutmuyoruz. Sıcaklık E A'yı değiştirmez. T bir, T iki ve T üç sıcaklığında dikkat edersek E A değişmedi. Diyeceğiz ki şu tepe noktalarına bakmıyoruz. E A'yı aşan tanecik sayısı hangi sıcaklıkta fazla? T birde. T bir büyük T iki büyük T üç diyeceğiz. Sıcaklığı fazlaysa hız sabiti de fazla. Hız sabiti fazlaysa hız da fazla olur arkadaşlar. Ama eşik enerjisi değişmez. E A bir eşittir E A iki, o da eşittir E A üç diyeceğiz arkadaşlar. Hız sabitini etkileyen faktörler nelerdir? Arkadaşlar şöyle kodlayabiliriz. Tek kapı cigercisi diyeceğiz. Arkadaşlar T dediğimiz neydi? Temas yüzeyi. Temas yüzeyi arttıkça hız sabiti ne olur arkadaşlar? Artar. Katalizör, uygun katalizör kullanılırsa uygun katalizör kullanılırsa hız sabiti ne olur arkadaşlar? Artar dediğinizi duyuyorum. Bir de cinsi. Her maddenin farklı bir e, hız sabiti olacak her tepkimenin. Sıcaklık artırıldığında hız sabiti ne olacak arkadaşlar? Artmış olacak. E A'yı etkileyen faktörler daha çok testlerde sadece katalizör diyor ama biz neyi biliyoruz? Katalizör dışında fiziksel hal, girenlerin fiziksel hali, bir de cins. Cinsi E A'yı değiştiriyor. Katalizör kullanılırsa, tabi uygun katalizör kullanılırsa E A düşer. E A düştüğü için hız artmış olur. Hemen bununla ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. Soru çözelim. Kapalı bir kapta gaz fazında gerçekleşen bir tepkimenin sıcaklığının artırılması neyi artırır? Etkin çarpışma sayısını artırır.
Birim zamanda birim yüzeye yapılan çarpma sayısı artar. Eşik enerjisi değişmez. Eşik enerjisini etkileyen faktörler nelerdir arkadaşlar? Katalizör, fiziksel hal ve cinsti. Bu değişmez. Ortalama kinetik enerji sıcaklıkla artar. Çünkü kinetik enerjiyi etkileyen tek faktör sıcaklıktır. Sıcaklık da artmış olur. Cevabı bir ve üç. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Elimde alüminyumun e, bazla tepkimesinden e, oluşan ürünlerin hızlarını soruyor. Hızları nasıl kıyaslıyorduk? Hızı etkileyen faktörler nelerdi arkadaşlar? Bir derişim, iki sıcaklık, üç temas yüzeyi, dört e, katalizördü. Bir de beş cins diyoruz. E, burada dikkat ederseniz tepkimeler aynı. Derişimler farklı ve sıcaklıklar farklı. Hızı etkileyen faktörlerde sıcaklığı fazla olan hangi hangisinde bir ve üçte sıcaklıklar aynı ama üçüncüde derişim fazla. Bir de hız tek adımda gerçekleşiyorsa K çarpı sodyum hidroksitin küpü, yani derişim arttığında hız da artmış olacaktır arkadaşlar. Yani üçün hızı en fazladır. Sebebi hem sıcaklığı fazla hem derişimi fazla. Sonra e, aynı derişimde olan bir ve ikinin derişimleri aynı ise sıcaklığı fazla olan bir kimden büyüktür? ikiden. B şıkkında ise hız sabitini soruyor. Hız sabiti nelere bağlıydı? Tek kapıcı gerisi demiştik. Temas yüzeyi, katalizör, cins ve sıcaklık. E, dikkat edersek derişim yok. O zaman derişimlere bakmıyorum. Neye bakıyorum? E, cinsler de aynıdır. Katalizör kullanılmamış. Temas yüzeyinden bahsetmiyor. Ne kaldı? Sı- sıcaklık. Sıcaklıklarla kıyas yapabiliriz. bir ve üçün hız sabitleri birbirine eşit ve sıcaklık daha büyük olduğu için hızı daha fazladır. Sonra iki diyeceğiz. Bununla ilgili bir de grafik sorusuna bakalım arkadaşlar. Bir tepkimenin gaz moleküllerinin üç ayrı sıcaklıkta kinetik enerji tanecik sayısı e, graf, e, diyagramı verilmiştir. Diyor ki hangileri karşılaştırabilir? Bunlarda şu tepe noktalarına bakmıyoruz arkadaşlar. Biz neye bakıyoruz? E, A'yı aşan tanecik sayısı. E, A'yı aşan tanecik sayısı hangisinde fazladır arkadaşlar? T birde. Diyeceğiz ki T bir büyük, T iki büyük, T üç. A şıkkını bulmuş oluyoruz. Çünkü sıcaklıkları soruyor. Sıcaklığı fazla ise hızı da fazladır. V bir büyük, V iki büyük, V üç olur. C şıkkında ise diyor ki hangi sıcakta eşik enerjisini aşan tanecik sayısı en azdır? T üç sıcaklığında. T üç sıcaklığında. D şıkkında ise eşik enerjileri birbirine eşittir. E A değişmemiş. E A'yı etkileyen faktör neydi? Katalizördü. Tepkime hızını etkileyen faktörlerden dördüncüsünü işleyeceğiz. Dördüncüsü katalizördür. Tabii biz pozitif katalizörden bahsediyoruz. Katalizör kullanılırsa, tabii uygun katalizör kullanılırsa Bir tepkimenin hem ileri aktivasyon enerjisi hem geri aktivasyon enerjisi aynı miktarda, sakın karıştırmayın, oranda değil, aynı miktarda azaltır. Hem ileri aktivasyon hem geri aktivasyon enerjisini azaltır. Bundan dolayı tepkime hızlanır. Hız sabiti K artar. E, A'yı aşan tanecik sayısı artar. Tepkimeyi mekanizmalı hale getirebilir. Mekanizmalı ise yavaş adıma etki eder. Çünkü hızı belirleyen adım yavaş adımdı. Tepkimeyi hızlandırıyorsa yavaş adıma etki etmesi gerekiyor. Arkadaşlar e, aktifleşmiş kompleksin enerjisini düşürür. Aktifleşmiş kompleksin çeşidini değiştirir. Bunlarla ilgili grafik sorularına bakalım. Bu katalizörsüz bir tepkimenin grafiği olsun. Katalizörsüz. Arkadaşlar ben katalizör kullandığımda dikkat ederseniz delta H değişmedi. Ne değişti arkadaşlar? İleri aktivasyon enerjisi azaldı. Bu katalizörsüz olan ileri aktivasyon enerjisi, bu katalizörlü. E A azaldı. E, geri aktivasyon enerjisine de bakalım arkadaşlar. Bu da azaldı. Hatta aynı miktarda azaldı. Miktar oran değildir. Karıştırmıyoruz. Delta H değişmedi. Bu da katalizörlü. Katalizörlü. Onun dışında katalizör ne yapıyordu? Tepkimeyi mekanizmalı hale getirebiliyordu. Tek basamakta gerçekleşen bir tepkimeyi mekanizmalı hale getirdi. Bu katalizörsüz, katalizörlü. Katalizör, dikkat edin, tek basamakta gerçekleşen bir tepkimeyi üç basamakta gerçekleşir hale getirdi. E A'yı tabi düşürdü. Tabi bir tepkime eğer mekanizmalı ise, dikkat edin, üç tepkimede gerçekleşen bir, üç basamakta gerçekleşen bir tepkime hangi adım hız, e, hızlıydı? Üçüncü adım. Çünkü e, E A ile hız ters orantılı. Katalizör hangi adıma etki ediyordu? Yavaş adıma. Yavaş adım birinci adımdır. Çünkü E A büyük. Katalizör E A'yı düşürerek tepkimeyi hızlandırdı. Bu katalizörlü, bu ise katalizörsüz. Arkadaşlar, tanecik sayısı tepkime koordinatı grafiğine baktığımızda dikkat edersek arkadaşlar grafik değişmedi. Ne yapıyor katalizör? E A'yı düşürdü. E A'yı. Buraya diyeceğiz ki katalizörsüz, burası ise Katalizörlü. Katalizörlü e, tepkimede E A düşük. E A düşük olduğu için E A'yı aşan tanecik sayısı daha fazla. Arkadaşlar inhibitör kullanırsak E A'yı aşan tanecik daha, sayısı daha az, yani tepkimeyi yavaşlatır. Bu da inhibitör ya, ya da negatif katalizör diyebiliriz. Katalizörle ilgili bir soru var karşımıza, ona bakalım. Arkadaşlar baktığımızda üç kafası var. Yani üç tane aktifleşmiş kompleks oluşmuş. Yani üç adımda, adımda gerçekleşmiş bir tepkimedir. üç adımda gerçekleşmiş bir tepkimede hız bağıntısı yavaş adıma göre yazılır. Yani hızı belirleyen adım yavaş adımdır. Arkadaşlar yavaş adım nasıl bulunur? Önce hepsinin E A'sına bakalım. elli yedi eksi on kırk yedi. Birincinin eşik enerjisi kırk yedi. İkincinin eşik enerjisine baktığımızda ise otuz yedi eksi yirmi sekiz dokuz. Diğerinkine baktığımızda ise altmış sekiz eksi on üç elli beş kilojül. E, delta H'a baktığımızda ise delta H eksi on iki eksi on, yani delta H eksi yirmi iki. Şimdi öncüllere bakalım arkadaşlar. Diyor ki tepkime üç adımda gerçekleşmiş. Dikkat edin üç tane tepe noktası var. Yani üç adımda gerçekleşmiş bir tepkime. Tepkime entalpisi yani delta H eksi yirmi iki kilojuldür. Bu da doğru. E dikkat edersek katalizör hangi adıma etkiyordu? Etki ediyordu yavaş adıma. Burada yavaş adım hangisidir? E, A'sı büyük olandır. Yani katalizör üçüncü adımın aktifleşme enerjisini düşürerek tepkimeyi ne yapacaktır arkadaşlar? Hızlandıracaktır. E, ikinci adım en hızlı adımdır. Bakalım e, A ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlıdır. Birinci adımın aktivasyon enerjisi elli yedi değil kırk yedidir arkadaşlar. Cevap Edirne. Bir sonraki soruya bakalım. Katalizör bir tepkimede hangilerini değiştirir diyor. Katalizör neyi değiştiriyordu? Hız. Hızı artırır. Aktifleşme enerjisini düşürür. Ama delta H'ı değiştirmez. Katalizör delta H'ı değiştirmez. Katalizörle ilgili son sorumuza bakalım. Diyor ki tek adımda gerçekleşen H iki, B R iki ve iki H B R e, tepkimesi eşit mollerde H iki ve B R iki ile aşağıdaki koşullarda gerçekleşiyor. Bununla ilgili hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Dikkat edersek arkadaşlar birinci ve üçüncüye baktığımızda aynı sıcaklıkta olmasına rağmen ikisinde de katalizör kullanılıyor. E, eşit mollerde kimin derişimi fazla? Derişim M bölü V'dir. Moller aynı. Hacmi fazla olan derişimi azdır. Tek adımda gerçekleşiyorsa R eşittir K çarpı H iki üzeri bir, B R iki üzeri bir, yani derişimlerle orantılıdır. E, hızları kıyaslarsak bir ve üçte aynı sıcaklıkta ve katalizör, katalizör bulunmasına rağmen diyeceğiz ki üçüncünün hızı birinciden fazladır. İkinciye baktığımızda sıcaklığı fazladır ama katalizör kullanılmamış. Ben e, diğerlerini kıyaslayamam. Diğerlerini karşılaştıramam.
Neden karşılaştıramam? Sıcaklığı fazla ama katalizör kullanılmamış. E bu katalizörün etkisi sıcaklığın etkisini yenebilir mi, yenemez mi? Kesinlik sorularında bunu bilmiyoruz. Bir, bilinmiyor. E birinci tepkimede maddelerin derişimleri en küçüktür, doğru. Niye? Hacmi fazla. Mol sayısı aynı. Hacim fazlaysa derişimi azdır. Bu doğru. İkinci tepkimede dikkat edersek sıcaklık fazla. Sıcaklık fazlaysa kinetik enerji fazla. Çünkü kinetik enerji etkileyen tek faktör sıcaklıktır. Sıcaklık fazla olduğu için kinetik enerji fazladır. Cevap iki ve üç diyoruz. Tepkime hızını etkileyen faktörlerden sonuncusuna, yani beşincisine, temas yüzeyine geldik. Temas yüzeyi arttıkça, temas yüzeyi arttıkça bir tepkimenin hızı artar. Hız sabiti K artar. Ama delta H değişmez. Ürün miktarı değişmez. Ürün verimi değişmez. Ürün sayısı değişmez. Ürün çeşidi değişmez. Yani tepkimeyi hızlandırır. Arkadaşlar bir örnek verelim şöyle. Dikkat edin, sodyum metali H C L ile tepkimeye girdiğinde H iki gazı oluşuyor. H ikinin zamana göre mol sayısı miktarındaki değişim verilmiş. Dikkat edersek belirli bir süre tuttuğumuzda e, T sürede hangisinden daha fazla ürün oluşmuş arkadaşlar? Birincisinde. Yani diyeceğiz ki birincinin hızı ikiden, ikinin hızı ise üçten fazladır. Yani buradan ne sonuç çıkar? Dikkat ederseniz hepsinde de son durumda oluşan H iki aynı. Miktar değişmemiş. Yani birincisinde toz halinde sodyum kullanılmış ise burada parça halinde sodyum kullanılmış. Sonuncusunda ise bütün halinde sodyum metali kullanılmıştır diyeceğiz. Hemen bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar. Soruda diyor ki sodyum metali, şimdi alüminyum metali sodyum hidroksitle tepkimesinde hızı arttırmak için ne yapılmalı? Hızı arttırmak için bir, sıcaklık varsa sıcaklığı arttırmak lazım. İki, çözeltideki maddelerin derişimini arttırmak lazım. Üç, katalizör kullanmak lazım. Dört, metal varsa o metalin temas yüzeyini arttırmak lazım katının. Arkadaşlar hemen bakalım. Su ilave edildiğinde hız ne olur arkadaşlar? Azalır. Toz haline getirirsek hız artar diyeceğiz arkadaşlar. Hızı arttırmak diyor. Ben çözeltinin sıcaklığını arttırsam bu tepkimenin endo, egzo olmasına bakmıyorum. Hız her türlü, e, sıcaklık her türlü hızı ne yapar? Arttırır. Yani cevap iki ve üç diyeceğiz. Arkadaşlar başka bir soruya bakalım. Diyor ki temas yüzeyi ile hızın birinci dereceden orantılı olduğu bir tepkimede küp şeklindeki sodyum metali sekiz eşit parçaya bölersek asitle tepkimesindeki hızı kaç katına çıkar? Arkadaşlar hız diyor ki temas yüzeyiyle doğru orantılı. Bir küp çizelim. Ee, Biraz çizimim kötüdür arkadaşlar. Ee, her birinin birimi iki A olsun bir kenarı. E, bunun yüzey alanı altı çarpı iki A'nın karesi. Yüzey alanı yirmi dört A kare. Ben sekiz eşit parçaya böldüğümde, sekiz eşit parçaya böldüğümde yeni yüzey alanı bu S bir, buna S iki dersek sekiz tane altı A kare oluşur. Çünkü bir küpün yüzey alanı altı A karedir. Yani toplamda yüzey alanı ne çıktı arkadaşlar? kırk sekiz A kare. Yani iki katına çıktı. iki katına çıktı. Yani ben e, küp şeklinde sodyumu sekiz eşit parçaya böldüğümde hız iki katına çıkmış oldu. Bir tane daha soru var arkadaşlar. Hemen bu soruya da bakalım. yirmi altı gram, A gram. Kimyadaki bütün gramları ne çeviriyorduk arkadaşlar? Mole. Hemen yirmi altı bölü M A'sı altmış beş vermiş. sıfır dört mol yaptı. Diyor ki yirmi altı gramlık bir çinko metali yirmi beş derecede bir molar dört yüz mililitrelik hidroklorik asit tepkimesinde. Hemen hidroklorik asitle tepkimeye soktuğumuzda e, dikkat edersek zaten yukarıda tepkimeyi vermiş. Vermese dahi sizler tepkimeyi denkleştirebilirsiniz. E, sıfır dört mol demiş arkadaşlar. E, burada da ne demiş arkadaşlar? Dikkat edelim. bir molar dört yüz mililitre. Bunu litreye çevirirsek e, çarpımından sıfır dört mol yapmaz mı arkadaşlar? sıfır dört mol. Arkadaşlar bundan sıfır dört mol tepkimeye girerse iki katsayılı olan, bir katsayılı olandan sıfır iki mol tepkimeye girecek ve hidroklorik asit bitti. Kim arttı? Çinko metali arttı. Şimdi soruya bakalım. Diyor ki bu tepkimeler için diğer koşullar aynı kalmak şartı ile hangileri uygulanırsa A şıkkı hız artar, B şıkkı H iki gazının mol sayısı artar. Önce hıza bakalım arkadaşlar. Hız neydi? Birinci dereceden bir tepkimede R eşittir K çarpı hidroklorik asitin karesi. Demek hidroklorik asitin derişimini arttırırsam hız artar. iki. Çinko metalini temas yüzeyini arttırırsam hız artar. üç. Sıcaklığı arttırırsam hız artar. Hemen öncüllere bakalım. Dikkat edin. bir molar başlangıçta da kaç molar? bir molar. Demek hız değişmedi. Birincide hız değişmedi. İkincide bakalım arkadaşlar ne yapılmış? Toz haline getirilmiş. Toz haline getirirsek hız ne olur? Artar. Hız artar. Üçüncüye bakalım. Derişim aynı ama burada yirmi beş derece. Biz kaç derecelik bir çözelti hazırlıyoruz? kırk derece. Sıcaklığı fazla olduğu için hız ne olmuş olur arkadaşlar? Artmış olur. Hız artar. Ne diyor birinci öncülde A şıkkında? Hangileri Tepkimede hızı hangileri artırır? iki ve üç. B şıkkında ise oluşan ürün. Dikkat edin. bir K sayılı olan sıfır virgül iki mol, bir K sayılı olan sıfır virgül iki mol oluşmuş. sıfır virgül iki mol H iki oluşmuş. Ben H ikinin miktarını arttırmak için kesinlikle kesinlikle biten maddeyi ilave etmem lazım. Kim bitmiş? Hidroklorik asit. Ben hidroklorik asit ilave etmem lazım. Miktarını arttırmam lazım. Dikkat edersek başta sıfır virgül dört mol var. Burada bu sıfır virgül altıdır. sıfır virgül altı ile biri çarpsak sıfır virgül altı mol. Demek ben sıfır virgül altı mol ilave etsem ürün miktarı ne olmuş olur arkadaşlar? Ee, hız şey H iki gazının miktarı birincide ne oluyordu? Artar. İkinciye bakalım arkadaşlar. E, toz haline getirmek miktarı arttırmaz. Az önce tekrar söyle, söylemiştik, biraz söyleyelim. Miktarı arttırmak için hidroklorik asitin miktarını arttırmam lazım ki ürün daha fazla oluşsun. Dikkat edersek burada da sıfır virgül sekiz mol hidrojen ilave edilmiş. ikide değişmez. Miktar kesinlikle artırılmalı. üçte artar. Yani B şıkkında ise cevap bir ve üç diyoruz arkadaşlar. E, hız konusunu bitirmiş bulunmaktayız. E, herkese hayırlı bir sezon geçirmeniz dileğiyle.